Ben aşağıya iniyorum.
Biri indi. Orada karşıda hemen.
Nerede?
Benim olduğum yerde.
Hangarın o tarafta bir yerde abi, dikkat et. Belanı vermesin.
Ayak sesleri geliyor.
Nerede? Pek çok iyi.
Ayak izi var.
Sizin orada dışarıda.
Aldım aldım. Adam var adam var adam var adam var. Arkada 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 git. İçeri gir içeri gir içeri gir içeri gir.
Nerede adam?
Kanka hemen şurada.
Marked a location.
Geldi geldi.
Tamam gelsin gelsin.
Bravo be. Sen nasıl ölüyorsun ya? Bakayım mı?
Bak bak.
Ya,
Ne var abi? M iki yüz kırk dokuz M K on dört.
M K ile mi? Ben şu M K'yı alayım.
Tamam. Ne yapalım, aşağı inelim mi?
M iki yüz kırk dokuzu da ben mi alsam?
Aa,
Al abi.
Aldım ya. Uzun keskin nişancı şarjörü falan var. İsteyen atarım.
bana versene abi.
Gel.
Al abi.
Efendim.
Nazlı abla nerede abi? İpek soruyor.
Evde canı sıkıldıysa gelsin.
Ha, duydun mu?
Oynuyordu Ebrar'la.
Ebrar'la oynuyormuş. Ha, meşgule atmış da aramış İpek.
Ebrar, Ebrar'ın elindedir o zaman telefon.
Ha, tamamdır abi.
Ya, gene arasın gene atar. Ebrar bu.
<laughs> Arada abi konuşuyorlar şimdi.
M dört var burada.
M dört yüz on altı mı?
Susturucu otomatik var. Almak isteyen varsa.
Bir işaret bir şey daha çıktı.
İşaret fişeği mi? Benden de çıktı.
Hadi.
Gelin benimle hızlıca.
Bu boş abi atmışlar.
Abi iki tane, üç tane işaret fişeği mi bulduk yani şu anda toplamda?
İki.
Bu oyunu hemen win yapmamız lazım abi atıp. Hemen win olması lazım.
Şu an siz iki tane mi buldunuz?
Bu ikinci.
Sen baktın da yerdeki boştu değil mi?
Ben bıraktım zaten onu.
Boş boş. At. Ee, şeyde attın mı?
Ha.
Mayta'da attın mı?
Atıyorum.
Ha, sen de mi buldun?
Aa, ha.
Bunu diyorum işte. Sen Mayta'da atmış, Mayta'da da atma kanka.
Mayta'da.
Bu üçüncü oldu.
Aynen.
Sen şey aşağıda o az önceki yer
Mayta'daki ile üçüncü.
Abi dipçiyi atsana Meto.
üst, üst katında mı buldun?
Gel abi.
Yo, ha merdivenin üstünde.
Nerede dipçik?
Ha, o, o ayrı, onu ben bırakmadım.
Aa, al abi.
Yerde vardı bir tane daha gördüm. Yerdekini sen bıraktın değil mi?
Yerdekini ben bıraktım.
Aldın mı dipçik?
Aldım kanki sağ ol.
Ee,
Kastı.
aynen.
Kastı vallahi kastı. Geliyor bak karşıda araba var. Şurada.
Enemies ahead!
Dolandı, dolandı. Şurada.
Enemies ahead!
Çıkıyor muyuz?
Ben kimseyi göremiyorum ki.
Sanki durdu araç.
Yok ağaç tepe. Tepedeki drop'a gidiyor.
Bizimkine gelmesin de.
Aa, geliyor geliyor geliyor.
Patladı.
Kankisi kankisi.
Ayak izi var. Ayak izi var.
Güzel.
Drop'un biri düştü.
Marked a location.
Şur bir dakika. Düşsün.
Araç geliyor.
Nereden?
Şurada.
Marked a location.
Tamam.
Drop drop drop.
Tamam, alalım mı drop'u?
Drop nerede?
Burada abi.
Nerede drop?
Biri burada.
Tamam ben birini aldım.
Tamam.
M K var. M Groza'yı almak isteyen varsa alsın.
sekiz attım.
Ben A V M.
sekiz x attım.
Meko Meto sen Groza'yı al.
Oo gitti kask. Drop'ta kask var mıydı acaba?
Shelter'ın oradan bir yerden mi atıyor?
Hı, Shelter'ın oradan atıyor. Ha gördüm. Şu ağacın orada.
Enemies ahead.
Tamam. Bir daha işaretler misin?
Ağacın arkasında tam.
Hangi ağaç alma?
Ağaç var ya kayanın yanındaki. Direkt karşımızda. Benim karşımda duran.
Bu mu?
Şurada mı?
Marked a location.
Ha, kayanın arkasına geri geçti.
Burada mı adam şimdi?
Kayanın arkasında. Bal hallettim, hallettim, hallettim. Çok güzel açı verdi.
Tamam.
Tek mi acaba?
Drop'a gidebilirsin. Drop'a gidebilirsiniz.
Attı abi drop'u.
Hangi drop'a? O drop'a al, baktık baktık bak.
Aldınız mı?
Ha.
Ömer şu karşıdakini al sen.
Oo bak adamlar karşıda.
Ha, daha yukarıda bir tane daha var tepede.
Karşıda adamlar karşıda.
Gördüm. Gördüm, gördüm, gördüm.
Şuraya doğru biri mi geçti sanki?
Adamın biri şu yukarıda.
Enemies ahead.
Biri baygın.
Çok iyisin be oğlum.
Uf, şu belimi bir düzelteyim şöyle.
Yalnız o kayanın oradakini çok ince gördüm bir A M K'yla. Hiç bulsun mu?
Biri atıyor.
Birini daha baygın.
Ömer aldı gene.
Şuraya şey atmışlar.
Marked a location.
Buz şeyi.
Orada baygın var ya.
Aynen. Son on kişi.
Ba
Başka bir yerden
Bayıldı bayıldı.
Baydım.
atıyor.
Abi adamlar manyak oldu ya.
Kaskları yok zaten de.
Benim kaskı da şeref.
Bak adamları mal ettik ya.
İyi, alandayız.
Adamları mal ettik ya. Sen gene aranıyorsun dostum bak. Oğlum bak git. Sen mi vurdun lan? <laughs>
Ya üzülüyorum, daha A V M mermi sıkmam ben buna. Gerçi belli bir baygınlıktan sonra daha kaldıramaz onu. Neyse bir dahakine ateşli mermi atayım da yansın baygınken de. Aa geliyor geliyor.
Nerede adam?
Bak yukarıda. Zaten benim nasibimdiniz siz. Alayım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu bakta mı ya acaba?
Nerede ki?
Arabanın yanındaki değilmiş. <laughs>
Değilmiş.
Beş kişi.
on beş kişi sandırdım.
Bir dakika, şu adam mı? Yok.
İş.
Ne oldu Meto?
İyi yerleştirdi.
Lan ben de vurdum ha.
üçe üç adamlar.
Bu ara
Hadi be. Buradalar ha.
Düşman görüldü.
Bu adamlar hiç göstermiyor kendini.
Ağacın dibinde biri. Ağacın dibinde gördüm. Bu arabanın olduğu yerin ağacın dibinde abi.
Lan dürbün karıştı.
Tamam tamam yedi o.
Diğer skan nerede? Diğer skan şu tarafta bir yerde.
Drop'un oranı.
Sisledi ibneyi.
Arkamız temiz mi bizim?
Abi bunlar alan dışı kalacak.
Aynen.
İş.
Meto.
Meto gel
Fena
Nereden yedin?
yanıma gel. Yanıma gel yanıma. Yanıma gel.
geldim. Kask aldı komple. Kask gidikti zaten.
Gördüm senin yediğin yeri.
Ya işte beddua etme. Kaç şuradan.
Çıkma. Çıkma.
Neresi? Neresi tam olarak?
Bak duvar oluşturuyorlar ya abi oradalar.
Ya bak psikolojik baskı yapıyorsun şu anda bana.
Ha gördüm. Bomba tutar mı buradan oraya?
Yedi bir tane. Bir tane yedi abi. Kanka beni kaldırabilir misin?
Kanka bir dakika canım çok az. Bir dakika bekle.
Tamam, sıkıntı yok.
Geldim.
Şu an psikolojik baskı yapıyorum bak üstümde. Adama yedirdi.
Ünal abi gitme ha sakın. Bekle. Uzaktan savur sadece.
Ben bayağı bir sıktım. Bayağı bir sıktım.
Dur dur. Halledeceğiz şimdi abi bir dakika. Sen sakin ol. Halledeceğim ben abi.
Şu üstte de adamlar var sanki.
Nerede üstte kanka?
Shelter'da var mı adam?
Yok kanka üç.
Araba gelmişti oraya.
Üçü burada işte.
Aşağı mıydı ibneler?
Baydım birine.
Birini baydın mı? Tamam.
Aynen sisin orada içindekini baydım.
Bu sisi kim attı önümüze?
Adamlar attı. Bir baygın daha.
Gidebilir abi.
Rastlıyor muyuz?
Hadi gel.
Rastlıyor muyuz?
Hadi.
Hadi gel gel.
Bom- bomba salladım.
İki baygınları var abi.
Neredeler? Sisteler mi?
Abi diğer siste herhalde.
Sisin içi. Hı hı.
Burada baygın var.
Baygın aldı. İşte bu.
Oley be.
Süpersiniz bu oğlum.
Ha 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 ha. Bütün, bütün beddualara rağmen bütün
Süpersiniz. Ben de arkadan doğru dönüyordum. Güzel.
<laughs>
Gayet
beddualara rağmen birinci olduk.
İpeğin bedduasına rağmen aldık.
güzel maçtı arkadaşlar.
Aa, Ünal abi yardıma gel.
Yere yatmış ya.
Ünal abi.
Son anda gördüm.
Ünal abi çabuk yardıma gel Ünal abi.
<laughs> Niye, ne oldu?
Abi beni boğuyor abi.
<laughs>
Ee, aman aman hemen gönderiyorum yardım abi. İpek yapmaz be. Güzel maçtı, güzel.
Korkma.